Herkese merhaba arkadaşlar. 2-3 günlük bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. Ben Emre Sürmeli. Bugün Sanhok'ta bootcamp atlayarak sizler için bir video çekmeye çalışacağım. Ana binayı alırım diye düşünüyorum. Evet, gelenler var bayağı. Bakalım. Ucunda kaldık. Vektör. Herkes aşağıya atladı sanırım. Biz buralarda randevulara geç kalanları sevmeyiz. Ana baba günü her zamanki gibi. Şurada birisi cam basıyor ama direkt dalmayacağım. Yakalıyordu az kalsın benim. Şurada bir canımı toplayayım. Evet, hala bir yeleğimiz yok. Riskli bir şey yapıyorum ama yelek lazım. Holo iyi oldu. Oo, biri S12K. Bir tane denk getirseydi büyük ihtimalle şu an hayatta değildim. Yeleğim yok çünkü. Şunlara bakalım. Aslında S12K bana da cazip geliyor. Alsam mı ya, bilemedim. Şurada birisi var. İçeri girdi aşağıda. Akrem. Sen de en durulmayacak yerde durdun yani. Benim suçum yok burada, üzgünüm. Ya canını tazeliyordu, ya enerji içiyordu, ya da üçüncü şahıs yapıp etrafı izliyordu ama ben kendisinden önce duymuştum onun sesini. Biraz hızlı davrandım. Bakalım nelerin var. Bir şey yokmuş. Ses alıyorum birkaç yerden, böyle çat diye dışarı çıkmayı düşünmüyorum şu an. Oo. Biz burayı daha temizleyemedik. Millet dışarıdan geliyor. Neredesin? Evet, binaya girdi karşıda. Uzakta yani.
Son 52 kişi kaldı ama hala bayağı kişi var burada. Evet, hiç bot çıkmamıştı karşımıza. Şuraya bir bakmaya devam edelim. Biri bomba salladı. Yakınlarda biri var, evet, ses alıyorum ama hani biri değil yani, birkaç kişi var. O yüzden rush yapmayacağım. Son 21 kişi kaldı. Ana binayı hiç terk etmeden oyunuma devam ediyorum. Şurada birisini gördüm. Elimizden kaçırdık. Yakında başka biri daha var ama bu sıktığımın tarafına doğru gidiyor derken kapıştılar büyük ihtimalle. Şuradan bir bakacağım. Şöyle yaklaşsam o tarafa doğru. Bir enerjimizi toplayalım. Ağrı kesicimizi içelim. Evet, yaklaştım. Sonunda gittiğimi düşünüp öldürdüğü kişiyi lootlamaya gidiyor. Tam zamanı. Furkan Tayyip. Üzgünüm, az önce kaçmıştın ama daha deminden beri hareket ediyorsun buralarda. Alanda aralıyor. Tam kapanıp nereye verildiğini gördükten sonra Furkan Tayyip'in lootuna bakmaya gideceğim. AKM'nin zamanı gelmişti. Son 10 kişi var. Artık vektörlük işimiz yok açıkçası. Vektörü ilk defa bu kadar çok kullanıyorum. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Çok sevdiğim bir silah değil. Yani onu kullanacağım ama Uzi'yi daha çok kullanıyorum ama bugün Uzi çıkmadı karşıma. M4 de bulamadık. Şuralarda da kimse olmadığına göre artık şu son leşin lootuna bakabilirim. Orta mesafe dürbünü falan hiç yok. 6x güzel. M4'ü alacaktım. Yanlış oldu.
Şunu da attık mı? Tamam, gidebiliriz artık. Şunu 6x'e alalım. Evet, alanın içine girdim. Tekrar kapandı. Daralacak. Ona göre hareket edeceğim. Şu etrafı gözetlemeye devam edelim. Arkamızda kimseler görünmüyor. Büyük ihtimalle karşıya verecek. Denizden gitmek zorunda kalacağım. Evet. Tahmin ettiğim gibi oldu. Çünkü oyunda şansım hiçbir zaman yaver gitmiyor biliyorsunuz. Güzel bir atlayış yapalım. Evet. Karakter atlayışta uzman birine benziyor. Şurada drop varmış. Önce ona bir bakacağım. Eğer alınmamışsa şu seti güzelleştirmemiz lazım ya. Zırhımız bayağı hasarlı. Ama durur mu? Hayır. Yalnız biri geliyor. Bot değil sanırım o. Akıllı görmedi mi beni? Bu benim yanımda yüzen kişiyi aldı büyük ihtimalle. Dönüp bakmadım ama. Karşıya da fişek atmışlar. Bakalım şöyle. Arkamızdaki görünmüyor şu an. Şurada yerimizi alalım. Son 3 kişi. 3'ünü alırsak 9 leşle oyunumuzu bitiririz. Evet, o kasası sanırım aynen. Yanımda yüzeni almışlar. Oyunun sonu. Enerjimizi toplayalım. Evet, her zamanki gibi yılanlar. AKM'yi tekliye alalım. 5 kurşuna düşüyorlarmış tekli de AKM ile. Bunu öğrenmiş olduk. Yalnız onun yukarısında biri vardı. Hemen dönüp bakmadım. Bir kere de rahat bırakın abi beni ya. Kesin evin içinde durmuş. Bu birinciliği istiyorum ben. Alacağım. Evet, pencerede. Yalnız görmeden sıkıyor sanki.
Kaçtı. Yalnız o bana doğru gelecek zaten. Onu geçirmem bu tarafa. Evet. Mahmud. Öyle yazıyor sanırım ismi. Evet. 1 vs 1 kaldık. Onu da gördüm. Yok. Evet. Bir saniye. Şöyle tekliği alalım yine. Ne? <laughs> Bu neydi şimdi? Büyük ihtimalle yılanladığı için alandan hızlı kaçamadı. Son anda kurtuldu. Tek kurşunluk canı varmış. Üzgünüm. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.